Yıllardır artık bu fotoğrafın gerçeğinden haricinde böyle saçma sapan konularla e, gündeme gelmesi dünyada bana da gına getirdi. Bizim e, bütün benim fotoğraf <laughs> çevreme de, çünkü herkes konuyu biliyor. E, şimdi bu haftada P K K haber yapmış galiba. Ondan sonra yok İtalya'dan şey diyorlar aslında bu Suriyeli kız e, falan diye. Aslında bu bizim özbeöz evladımız, Bursa'nın bir dağ köyünden bir kızcağız. Halen de kendisiyle çok iyi görüşürüm, ailesiyle de. E, fakat yani araştırma yapılmadan tabii haber yapılınca sanki hani bir İtalyan yayın, yayınlayıp bir Portekizli yayınlayınca her şey çok farklı gibi geliyor, inanılıyor. E, Portekiz'de duvar resmi yaptılar bunu. E, geçen seneydi galiba, böyle dört metrelik falan bir pozu var. Onun da fotoğrafı var bir yerlerde. Sağ olsun artık iletişim çağında olduğumuz için bu fotoğrafı dünyada nerede ne haberle görseler hemen bana bir şekilde ulaştırıyorlar. İşte aa şu paylaşmış, konu bu. Yıllar önce Gazze'li kız diye paylaşıldı iki bin on dörtte. Daha önce Gazze'li dendi, sonra Suriyeli kız dendi. Şimdi de işte P K K Kürt kızı diye paylaşıyor. Ben tabii bunları duydukça çok üzülüyorum. Benim bütün çevrem, yani çevrem derken artık müthiş bir çağdayız. Yani Arjantin'den falan böyle fotoğrafla alakalı herkes Facebook'ta arkadaş, Instagram'da anında mesaj atıp fotoğraf yanlış kullanılıyor diye bildiriyorlar. Ama bu kadar e, şu son dönemde hassas bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde de böyle kullanılması beni çok üzdü. Şimdi fotoğrafın öyküsünü size kısaca şöyle anlatayım. yedi Ekim iki bin yedide Bursa Fan Kulübü ile beraber biz bu köye gittik. Onlar her Ramazan'ın son pazarı bir köye yardıma giderler. Ben o yardım hazırlıkları köy okul bahçesinde hazırlanırken köyün merkezine yürüdüm bir arkadaşımızla. O arada Zeliha'yı gördüm. Ee, böyle baraka gibi küçücük kümes gibi bir evden çıkıp kucağında bebeğiyle bana geliyordu. Derken annesi kaptı, kızımı böyle çekme dedi. Giydireyim de çek dedi. Fakat o anki kıyafeti çok iyiydi. Ben iki kare çektim onu ama bu giyinmiş hali Zeliha'nın. Annesi tekrar getirdi. Zeliha doğal bir tepkiyle bebeğin gözlerini kapattı. Neden kapattığı zaten hep gündem işte. Savaşı göstermiyor, katliamı göstermiyor. Hayır, bebeğin gözleri çok kötüydü. Yamuk yumuk. Onun normalini de paylaştım. Ee, kendiliğinden oluştu o yani. Bana bakarken ki pozu da var işte bu serisinde gördüğünüz gibi. He, hepsi de otuz saniye içinde oldu bu fotoğrafın çekimi. Sonra e, duyarlı bir e, arkadaşımız internette bu fotoğraf, ben o akşam daha yayınladım. E, duyarlı bir arkadaşımız e, hemen bebek gönderdi ona İstanbul'dan. Ondan sonra yeni bebeğini de götürdüm. O fotoğrafları da var sonra. O yeni bebeğin gözlerini kapatmıyor mesela. Çünkü bebeğin gözlerinde problem yok. Ee, Geçen sene ilk defa da bu fotoğrafı yayınladım. İnsanlar ikna olsun diye. Tabii bunu burada atınca bütün dünya görüyor. Bebeğin gözleri aslında böyleydi. E, bu ilk fotoğraf çekiminin başı. Zeliha'nın elinde bebek ve hemen bebeğin gözünü anında kapatmaya başladı sonraki seride. Zaten açıklamasını da ben burada yaptım onun. Sanki bebeğinin gözünün gözyaşını siliyormuş havasında bir poz bu. Velhasıl bir de o meşhur poza bakalım. Yani bu da güzel. Bunun Zeliha'nın da gözleri kapalı olan bir pozu var. O da mesela benim çok hoşuma gidiyor. Uyu bebeğim dermiş havasında. Her anlam çıkarılabilir. Kişiye göre değişiyor bu. Şeyi bulam... Heh. Bakın bu da biz iki üç ay sonra yeni bebeğiyle. Bakın gözünü kapatmıyor bunda. Çünkü bebeğin gözleri sağlam ve yeni.
Sana öyle olsan ne yaparsın Orhan gibi? Ne yapacaksın Orhan gibi? O bulan abi var ya. Gari.
Ya o da ne yapsın, o da bilmiyor ki. O da almış biri.
Öteki ya yanına ne yapacaksın?
Hı?
Davud'a ne yapacaksın?
İşte dağıtan kişi
İşte biz de o hatayı düzeltelim diye geldik buraya.
Onu tutacaksın, bir ya boğacaksın ya keseceksin, birinden biri <laughs> yapacaksın. Tamam. Hadi gel. De.
Tamam çekme, sen beni tanımıyor musun? Tamam çektirme tamam. Sen beni tanımıyor musun?
Hocam.
Anne. Masum.
Abine, abinen küçük. Yok sen.
Anne sen de gel.
Tamam ben geliyorum ya. Alıyorum ben. Kıyınındayım ben sen tamam.
İyi misin?
Yeah.
Hadi bakalım.
Tamam çek kuzum ben buradayım. Ha, ben buradayım.
Yağmur geliyor.
Dediğim gibi de çıktı hala. Eşim de öyle çektirme dedi. Sonra dedi kurtaramazsın şeyi.
Ya şimdi o fotoğrafı çeken kişi görünce tanımış zaten.
O da üzülmüş zaten. O da bilmiyor böyle.
Kızlar bir oğlan var. Maşallah, Allah bağışlasın. Siz buralısınız yani.
Aha.
Başka köyden.
Başka köyden geldim.
Ha.
Bugün geldim.
Ha, tamam. Zeliha sonradan geldi zaten. Yıllar önce.
Hiç tanımıyorum. Hiç tanımıyorum hatta.
Kaç yıl geçti Zeliha?
Bayağı geçti. Hala numarası da var.
Şimdi on sene olmuştur ya.
Ha be bebek herhalde.
Fazla belki.
Ta burada çekmiş onu.
Evet. Şurada.
Hayır.
Ha ta öyle hocanın yanında çekmiş onu.
Herhalde böyle güzel geldi, böyle değişik bir hani.
Fotoğrafın burada mıydı senin?
Ta eski bugün geldim yine.
Bilmiyorum da yok da.
Evet.
Yüreğim çaktı.
Burada bir.
Yani o fotoğraf burada mı çekildi?
Evet, buralarda bir yerler.
Nerede çekildi? Tam neredeydin hatırlıyor musun?
Hmm, şurada falan da herhalde.
İşte bir hafta göstermiş.
Şuralarda bir yerler.
Her yere yayılmıştı. Lan dedim öyle çocuk dedim hastaneden de şeyden aldım. O kadar. Bu direklere falan ya yapıştırdılar hocam bunu. Bu direklere var ya. Kopardım kopardım attım ben. Kopardım kopardım.
Eskiden mi yapıştırdılar?
İşte çekilince.
Kaç yıl oldu Zeliha'cığım fotoğraf çekineli?
On.
on yıl falan. Hatırlıyor musun o günü yani?
Valla.
Vallahi hiç benim terlime gelmemiş kimse.
Değil mi? Gelincik diyorlar.
Ha gelince.
Her yere
Şaşkınım falan diyebilirsin.
Ha.
Şaşırdın çünkü değil mi? Gazze'yi biliyordun.
Yok.
Eskiden mi duymuştun onu?
Aynen ona şeyden bakmıştım okuldayken.
Ha, ilçede anlatmıştın okulda.
Okulda bakmıştım ona.
Ha, ama bundan bugün haberin oldu.
Annem bana Suriye şeyini
Çok şaşırdın görünce.
Nereden haberin oldu senin? Böyle, böyle mi haberin oldu bundan?
aynen. Bugün
Nereden haber, nereden gördün? Nereden haberin oldu?
şeyler falan, semalar falan haber verdi.
Bitti bitti. Yanlış bir çıkarma.
Bitti bitti.
Ne?
Bir saat.
Yani ilk başta böyle üzülmüştüm. Sonra arkadaşlarım falan öğretmenlerime sordum. Kötü bir şey olmayacak falan dediler.
Hı hı.
Sonra abi geldi.
Hı hı.
O da şey yaptı. İlk başta korkmuştum, üzüldüm.
Hı hı.
Hatta arkadaşlarım da gördü, ağlamıştım.
O fotoğraf ne zaman çekildi Zeliha?
Yani üç yaşındayken falan.
Yani kaç yıl önce?
on yıl önce falan.
O fotoğrafın çekildiğinden haberin var mıydı?
Yani küçüktüm, haberim yoktu.
Yoktu değil mi?
Sonradan haberim oldu, gelmişlerdi.
Kim çekti peki fotoğrafı?
Fatih Özenbaş. Siz gösterdiğiniz fotoğrafı gördüm.
Hı hı. Ne, ne vardı fotoğrafta?
Ben vardım.
Hı hı. Ne yazıyordu peki?
Yani büyük harflerle ismim yazıyordu Zeliha. Ben Türk kızıyım.
Hı hı.
Ben Gazze'li değilim. Beni, beni Türkler öldürmedi. Suriyeli de değilim.
Hı hı.
Yani doğma büyüme buralıyım. Yani üzüldüm, ağladım hatta. Arkadaşlarım falan da gördüler.
Hı hı. Öfkelendin mi?
Aynen sinirlendim.
Hı hı.
Allah cezalarını versin diyeyim, ne diyeyim.